Bu parti kimlik tartışmasından yorulmuş memlekete, bu tahtaravalli siyasetinden yorulmuş memlekete, bu Aleviydi, Sünniydi, Türkmendi, Kürttü, dindardı, laikti, moderndi, gelenekçiydi, AK Partiliydi, başka partiliydi diye kalbi yorulmuş memlekete ay yıldızlı al bayrağın altında kimsenin inancından, fikrinden dolayı itilip kakılmayacağı kalkınmış bir müreffeh ülke vaat ediyor. Anahtar Parti oy, oy kavgası vaat etmiyor. Anahtar Parti iktidara gelelim, iktidar hevesiyle biz kendi partililerimizi düşünelim partisi değil. Biz en iyiler değiliz. En iyiler olmadığımızı bilenleriz. Memleketin nice iyi evladının olduğunu bilenleriz. Bunları siyasete, siyasetin taassubuna kurban edince memleketin başına bela geleceğini idrak edenleriz. Bilene soracağız, bilenle yürüyeceğiz.